Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de de güzel bir avatar yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi avatarım çok kötü. Hemen bu videomuzda avatarımızı değiştireceğiz. Şöyle avatara girelim. Yüz olarak bence bu yüz çok güzel geliyor bana. Bunlar neymiş? Hmm. Bu güzel aslında da ben de benim kombinimde çok güzel duymadı. Böyle bir şey almayı da ben hiç düşünmüyorum. Düşünmedim de. Bir dakika. İptal diyelim. Neden çıktı ya? Saça falan gelelim. Ay. Kil olmak istemem. Nasıl bir renk? Hmm, kötü. Sonra en önemlisi üst. Evet, şöyle bir üstüm var ama parayla da alabilirim. Şöyle. Ee, ne alabilirim? Aslında çok param da yok da. Ne alabiliriz? Yok, çok pahalıymış. Bence ben en iyisi ben mesela, bir dakika, nerede o? Oo, bu da varmış. Bence bunu bir alalım. Bu güzel bir kombin olacak diye düşünüyorum. Altına da böyle bir şey seçebiliriz aslında da. Yok. Ay çok kötü oldu. Ne seçebilirim? <gasps> Vereyim mi? Değer mi? Değer bence, vereceğim. Ay inşallah verdiğim paraya değer. Ama çok az param kalıyor. Biraz daha düşünmem gerekiyor. Ama neyse, alalım artık. Almazsak olmaz çünkü çok aklım kaldı. Bence gayet on numara bir kombin oldu. Kombinim böyle. Bayağı güzel bir kombin oldu bence. Yürüyüşüm mük. Çok güzel. Şimdi biraz da sadık dost takas edelim.
Arkadaşlar, ben bunları bunlardan yakalayalım. Annesine götürmemiz gerekiyor. Sadık dost takası yapmayalım. Şimdilik. Kaç tane topladım? Daha üç tane topladım. iki tane daha toplamam gerekiyor. Bakalım neredeler? Acaba ödül verecekler mi? Merak ettim doğrusu. Şöyle gidelim bir yerlere. Aa! Bir tane daha bulduk. Çok güzel. Hemen girelim. Ay düştüm. Aa, buldum. Aa, düşeceğim. Kaykay biraz kullanmak biraz zor geliyor da. Aa! Şaka gibi. Gel. Gel kız. Tuttuk. Beş tane oldu. Hediyemiz ne? Aa, çok tatlı. Aa. Bu kadar mı ya? Aa, uyku ayıcı. Uyku ayıcı. Çok tatlı. Çok güzel. Biraz mağazada gezinelim bakalım. Aa, ben bunu yeni görüyorum. Gerçekten yeni gördüm bu arada. Para kazanmak istiyorum. İki mobil al. Neden üç yüz lira almak için iki tane mobil ihtiyaç duyayım? Arkadaşlar size bir tane yöntem göstereceğim. Bunu gerçekten yani üç yüz elli T L'ye benim bir sürü benim bir sürü valla rakunum olduğu için ben onları böyle satıp hem para kazanıyorum. Başkalarına bedavaya vermekten iyidir diye düşünüyorum.
Evet. Ay, görüşürüz sadık dostlarım. Kaç liraya? Oha, beş yüz doksan beş. İki tane rakım da kalsın, ne olur ne olmaz diye. Başka ne verebiliriz? Kış köpeği verelim. Sadık dostumu uğurlayacağım. Görüşürüz sadık dostum. Van kedim kalsın. İki tane siper kuşum var ama kalsınlar da neyse. Bu kaç liraya oluyor? Yok, yetiyor. Kaç liramız oldu? Oo, bayağı. Burada üç kalmıştı. Vallahi beş bin lira. Topladık, helal olsun. Bize şimdi biraz sadık dost. üç dakika falan sadık dost takas edip videoyu bitireceğim. Şimdilik. Aa, çok az kişi var burada. Neden çok az kişi var? Bir daha girip çıkacağım. Sinirim bozuldu. Çok az kişi var. Ha, bak bur- burada yine güzel şeyler var. <gasps> Binek. Binek ayıcık benim hayalim. Bir dakika ya. Ben bunu almamışım. Bir dakika. Hmm. Bunu alacağım. Yine aynı paramız var yine. Birileri sadık dost takas edelim bence. Birileri bulmaya çalışıyorum. Beyaz. Kabul edecek misin beyaz? Canlı yayın yapıyorum diyelim. Bir canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayın değil, video ama.
Kanal. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Damla. Bakalım. Artık bir kişi kabul edebilir mi? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ay ne oldu taşı? E çıkardı benim oradan. Neyse. Arkadaşlar tam tamına on dakikalık bir videomuz oldu. Hadi görüşürüz. Daha fazla video istiyorsunuz. Bir de beni takip edenleri, karşıma gelenlere de özel bir pet vereceğim. Hadi görüşürüz.